Değerli kardeşler, Göksel Nağmeler programına devam ediyoruz. Bugün belki de en popüler, en çok bilinen mezmura geliyoruz. O da 23. mezmur. Yani imanlar arasında bunun üzerinde pek çok ilahiler bestelenmiştir. 23. mezmur gerçekten çok dokunaklı sözlerle harika bir şekilde gerçekten bize ilham kaynağı oluyor. Burada Rabbin bir çoban olarak tasvir edildiğini görüyoruz. Çoban bizim gözümüzde belki toplumda çoban çok basit bir insan olarak gözükse de aslında bir yönden bir çobana baktığımızda imreniyoruz. Adam işte gece gündüz sürülerinin başında koyunlarıyla beraber gezer, başka bir derdi yoktur. Ama ne kadar da büyük bir özveriyle de hizmet ediyor bunlara. Evet, bir çoban gerçekten çok büyük bir yürek taşıyor. Bunu özellikle bir keresinde gördük. Bizim kardeş abim Ahmet abiyle beraber bir program yapıyorduk yine bu konular üzerinde. Ve dedik bir çıkalım, belki kırsalda bir çobana denk geliriz. Biraz da konuşalım, soralım çobanlık nasıl bir şey? Ve bir tane çoban bulduk. Aynen Diyarbakır'ın dışında, Dicle Nehri'nin böyle kenarlarında ve çayırlarda bir tane çoban vardı. Böyle etrafında yüzlerce koyun vardı. Ve onlar böyle bakıyordu, bir kenarda durmuş, yaslanmış böyle. Ve bir şekilde yani gittik, yaklaştık. Merhabalar, merhabalar. İşte size birkaç soru sormak istiyoruz. Tabii ki adam doğru düzgün konuşmasını bilmiyordu. Ama şaşırdı da başta. Neyse açıldı sonra, sohbet açıldı da konuştuk. Ondan sonra dedik hani bu koyunlar, bu kuzular senin için ne ifade ediyor? Döndü bize dedi ki bu koyunlar, bu kuzular benim her şeyimdirler. Yani ben onlar için canımı veririm. Yani şaşırdık yani. Sanki çocuklarından bahsediyor. Hani hayvandır bunlar. Yani bir de bilirsiniz koyunlar, kuzular çok aptal hayvanlar ama adam öyle bağlanmıştı ki koyunlarına ve oradaki kuzularına inanılmaz bir sevgi besliyor onlara karşı. Ve gerçekten de öyledir. Ve burada Tanrı'nın yüreğini de benzer bir şekilde görüyoruz. Birlikte bir okuyalım. 23. mezmur şöyle gidiyor.
Rab çobanımdır, eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır, sakin suların kıyısına götürür. İçimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda öncülük eder. Karanlık, ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Çünkü sen benimlesin. Çomağın, değneğin güven verir bana. Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın. Başıma yağ sürersin. Kasem taşıyor. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabbin evinde oturacağım. Harika sözler bunlar gerçekten. Bu ünlü sözlerle başlıyor. Rab çobanımdır. Yani benimle Rab aramızdaki ilişki böyle samimi bir ilişki demek istiyor. Rab bana göz kulak oluyor. Rab beni biliyor, beni takip ediyor. Onun gözetimi altındayım ben. Evet, hiçbir şey gözünden kaçmaz. Rab çobanımdır. Eksiğim olmaz. Yani koyunların böyle cep telefonları yoktur, banka hesapları yoktur. İşte başka hiçbir ihtiyaçları yok yeryüzünde. Bir tek otlanıyor. Bir tek orada çimenlerden besleniyor. İşte su içiyor. Başka bir şey yoktur. Yani tümüyle, tümüyle çobana teslim oldular. Yani o kadar savunmasız, o kadar da böyle basit bir hayatları var ki yani hiçbir şey yapamazlar çoban olmadan. Evet, çoban her şeylerini yapar. Onları yönlendirir, güzel yerlere götürür, akşam işte ahıllara götürür, getirir, kapatır. Ondan sonra sabah geri götürür, sulara götürür, çayırlara yatırır. Yani her şey çoban yapar. Ve koyunların dünyadan hiç kaygıları yoktur. Ne güzel bir şey. Kaygısız bir hayat, tasasız bir yaşam. Ne güzel değil mi? Böyle hoş geliyor. Ve gerçekten Rabbi çobanımız olarak tanıyorsak ve gerçekten bu şekilde ona güvenmeyi öğrenebiliyorsak böyle bir hayat mümkündür. Rab çobanımdır. Eksiğim olmaz. Onu gerçekten bu şekilde tanıdığım sürece, ona bağlandığım sürece, sözünden çıkmadığım sürece gerçekten bir eksiğim olmaz. Beni yemyeşil çayırlarda yatırır. Yani besler beni. Doğru yerlere götürür. Sakin suların kıyısına götürür diyor. Bir kuzu başka ne isteyebilir ki? İşte diyor ki Rab bize böyle bakıyor. Bir çoban koyunlarına nasıl bakıyorsa bizi böyle besliyor, götürüyor. Ama dahası diyor ki içimi tazeler. Adı uğruna bana doğru yollarda Öncülük eder. Yani bilirsiniz, yani çoban öncülük ediyor. Sürüsü arkasından yürür ve ismen tanır hepsini ve onlar da sesini tanırlar. O nereye giderse ıslık çalar ve hepsi böyle ardından gider. Hiç bağırmaya, çağırmaya gerek yok. Ve doğru yollardan götürmesi lazım çünkü. Hani bazı yerlerde görüyorsunuz. Diyarbakır'da hiç unutmam. Bir kardeş aradı bizi bir gün. İşte kaza oldu. Nasıl bir kaza? İşte bir koyunların içine girdim. Nasıl? İşte Mardin, Diyarbakır yolunun ortasından giderken işte çoban dikkatsizliğine denk geldi. Çoban o sırada bütün sürüyü otobandan geçirmeye çalışırken kardeşimiz virajdan döndü, kendini bir anda sürünün içinde buldu. İşte koyunlar ta arabanın içine kadar girdiler. Bir sürü büyük bir katliam gibi oldu. İşte sağlıklı, düzgün bir çoban ne yapar? Böyle bir kazaya asla izin vermez. Yani koyunlarına, kuzularına dikkat eder. Doğru yollarda götürür. Bana doğru yollarda işte öncülük eder. Karanlık ölüm vadisinden geçsem bile kötülükten korkmam. Bazen işte çoban sürüsünü böyle tehlikeli, zor, dar yerlerden, tehlikeli yerlerden çıkartması gerekebilir. Sağında, solunda kurtlar olabilir, uçurumlar olabilir, ormanlar olabilir, başka başka tehlikeler olabilir. İşte hızlı akan nehirler vesaire. Ve ne yapar? Onlar çobanın ardı sıra gittikleri sürece hiç korkuları olmaz. Tabii ki bazen koyunlar yaramaz olabilir, yoldan sapabilir, geride kalabilir ve kurtlara yem olabiliyor. Çoban ne yapar o zaman? Peşlerine verir. Peşlerine düşer, onları gider, arar, bulur, geri getirir. Daha sonra bundan yine bahsedeceğiz. Ama ne diyor? Kötülükten korkmam. Senin ardından giderken, karanlıktan bile geçerken korkmuyorum. Çünkü sen benimlesin. Tabii ruhsal anlamda bu bizim için, bizim de <laughs> ruh halimizi ifade ediyor burada. Hani bizim de korktuğumuz, kaygıya düştüğümüz zamanlar oluyor. Çok karanlık yerlerden geçtiğimiz dönemler oluyor, olmuyor değil. Belki bir hastalık söz konusu, belki iflas ettik, belki evliliğimiz bozuldu, belki çocuklarımız bize isyan ettiler. Ve o süreçte o karanlık yerlerden geçerken gözümüzü o çobana dikmeliyiz. Çobanımız önümüzden yürüyor. Ona bağlı kalmalıyız. O bize doğru yolu gösterecektir. Rab benimledir. Bunu unutmak lazım. En karanlık yerlerden geçerken bile Rab oradadır. O karanlığın içindedir. Benimle birlikte. Belki onu göremeyebilirim, hissedemeyebilirim. Ama o oradadır. Onun sesini duymalı ve ardından yürümeliyim. Çomağın deneyin güven verir bana. Yani o çomakla ne yapar çoban? Yeri geldiğinde Biraz daha terbiyesini verir koyunlarının. Arkalarından vuruyor, sert bir şekilde değil ama dikkatlerini çekmek için. Bazılarında çukura düştüklerinde o çomakla onları çıkartır çukurlardan. Değil mi? Bu onları uyarmak, yeri geldiğinde disiplin etmek için bir araçtır. Rabbin disiplini, Rabbin terbiyesi canımız yanıyorsa da tatlıdır. Ne anlıyoruz terbiye edildiğimizde? Rab bana dikkat ediyor. Rab benim için iyi olanı yapıyor. İbraniler 12. bölüm 5. ayet diyor ki hani Tanrı'nın terbiyesini hafife almayın diyor. Çünkü Tanrı sevdiğini, çocuk olarak bildiğini terbiye eder. Tanrı sizi terbiye ediyorsa, yeri geldiğinde vuruyorsa bilin ki sizi çok sevdiğinden dolayıdır. Size gerçekten değer verdiğinden dolayı bunu yapıyordur. O yüzden diyor ki deneyin bana güven veriyor. Evet, Rabbin terbiyesini gördüğümüz zaman diyoruz evet, Rab demek ki beni seviyor. Bunun için bunlar başıma geliyor. Ve ne diyor? Düşmanlarımın önünde bana sofra kurarsın. Başıma yağ sürersin. İşte eskiden beri ne yaparlardı çobanlar? İşte kuzularını, koyunlarını alırlardı kucaklarına ve başlarına böyle yağ sürerlerdi. Bu şekilde onları yıkıyorlardı. Ve ne diyor? Düşmanlarımın önünde. Belki sağında, solunda tehlikeler olabilir. Belki oradan karanlık bir bölgeden kurtlar ya da ayılar izliyor olabilir ama çobanın yanındaysalar hiç korkuları yoktur. Hiç korkuları yoktur. Diyor ki kasem taşıyor, taşıyor. Hiçbir eksiğim yok. Hiçbir eksiğim yok. Ömrüm boyunca yalnız iyilik ve sevgi izleyecek beni. Hep Rabbin önünde oturacağım. Tabii ki bunu yazan Davut, o da bir çobandı. Zamanında çobanlık yaparken Peygamber Samuel onun evine gitti. Babası Yeşay'la görüştü. Dedi ki işte senin oğullarından birini Rab kral olarak meshetmemi istiyor. İşte İşay hemen büyük oğullarını çıkarttı karşısına. Baktı ki hayır, bunların hiçbiri değildir. En sonunda İşay dedi ki başkası kalmadı dedi. Samuel dedi yok mu başka bir oğlun? Ya bir tane vardı, o da çobandır işte kırlarda. Git onu çağır. Çağırdılar Davut'u ve Rab Samuel'e dedi ki işte bunu seçeceksin. Bundaki yürek benim sevdiğim, aradığım yürektir. Çünkü Davut'ta bir çoban yüreği vardı. İşte bu yüzdendir ki çok eskiden beri İsrail topluluğunda olsun ya da kilise topluluğunda da olsun önderlere her zaman çoban denir. Çoban denir. Yani alçak gönüllü bir şekilde Rabbin halkına hizmet edenler. Bu şekilde olması gerekiyor. Davut da bir çoban olarak artık bunları yazıyor ve diyor ki benim çobanım göklerdekidir. Ben onu izlerim. O bana bakar. Davut aynı zamanda İsrail halkına gözetmenlik yapıyordu, çobanlık yapıyordu. Ama ne diyor? Bu şekilde bağlı kaldığımız zaman bir korkumuz yok. Evet, Rab çobanımızdır. İlginçtir, daha sonra Yuhanna 10. bölümü açtığımız zaman İsa Mesih yine bir benzetme kullanarak Bu 23. mezmuru bize hatırlatır. İyi çoban dediğimiz bu bölümde İsa böyle bir kıyaslama yapıyor. Diyor ki bazı çobanlar var ki kiralık çobanlar. Biliyor musunuz? Ne yaparlar bunlar? İşte dersiniz ki şu bizim koyunlara bakar mısınız? Bakarım da ne kadar ödeyeceksiniz? İşte bu kadar anlaşıyoruz. Gidiyorlar, bakıyorlar ama en ufak bir tehlikeye geldiği zaman o çoban sürüyü terk eder, kaçar. Neden? Çünkü o koyunları gerçekten sevmiyordur. Gerçekten sevmiyordur. Çünkü kendi koyunları değildir. Yani bu kiralık çobanlar kimlerdir İsa Mesih'e göre? İşte günündeki din bilginleri. Peki bunlar halka öğreti veriyorlar. İşte göz kulak olmaya çalışıyorlar. Ama en ufak bir tehlikede kaçıyorlar. Yeri geldiğinde halkı satıyorlar. Ya da <laughs> yiyip yiyip kendi karınlarını doyuruyorlar. Yani onlar gerçekten bu koyunları, bu halkı düşünmüyorlar. Gerçekten değer vermiyorlar. Ama ne diyor kendisi için 14. ayet? Ben iyi çobanım. Yani 23. mezmurda okuduğunuz çoban var ya demek istiyor İsa. İşte o benim. Benim. İyi çoban benim. Benimkileri tanırım. Baba beni tanıdı, ben de babayı tanıdığım gibi benimkiler de beni tanır. Ben koyunlarımın uğruna canımı veririm. Yani başta söylediğim gibi bu bizi şaşırtabilir. Yani bir <laughs> çoban neden koyun uğruna canını versin ki? İşte öyle bir seviyorlar ki. Bir çoban koyunlarını öyle seviyor ki hani insan anlayamıyor. Bambaşka bir bağ kuruluyor orada. İşte Rab bizi bu şekilde seviyor. Biz kimiz ki? Aynen koyunlar gibi, aynen kuzular gibi habire yoldan sapıyoruz, çıkıyoruz. Aynen Yeşaya 53. bölümde, 6. bölümde okuduğumuz gibi biz de yoldan sapıp gidiyoruz. Ama ne yaptı? Ne yaptı İsa? Geldi kendisi Tanrı kuzusu olarak canını ortaya koydu. Bizim yerimize kurban oldu. Canını verdi. Öyle ki bizler gerçekten Rabbin evine, ağılına dönelim. Devam ediyor 16. ayet. Yuhanna 10, 16. ayet. Bu ağıldan olmayan başka koyunlarım da var. Onları da getirmeliyim. Benim sesimi işitecekler ve tek sürü, tek çoban olacak. Kimden bahsediyor? O günde İsa Mesih Yahudilere aslında sesleniyordu. Yani Rabbin halkıydı bunlar. Dedi ki ben sizi çağırıyorum. Gelin, dönün Tanrı'nın evine. Ama yeri geldiğinde sadece sizler değil de diğer uluslardan da iman edenler olacak. Ve hep birlikte bizler bir ağılda, bir ev halkı olacağız. Bir çoban ve bir sürü olacak. Yani Tanrı'nın ev halkı birdir onun gözünde. Hepimiz aynı değere sahibiz. İşte 23. mezmurda okuduğumuz gibi Rab her birimize ayrı ayrı değer veriyor. Kim olursak olalım, derdimiz ne olursa olsun. Yoldan mı saptınız? Çok mu uzaklara gittiniz? Karanlıklarda mı geziyorsunuz şu anda? Rab çobanınızdır.
Siz ona bakın, ona seslenin. O sizin sesinizi duyar. Gelir hemen yanınıza. Gelir sizi kucağına alır. Sizi oradan çıkartır ve harika yerlere taşır. Rab çobanımdır. Eksiğim olmaz.